Merhabalar. Bugün hepimizi ama gerçekten hepimizi ilgilendiren çok hassas bir konuyu konuşacağız. Gençlerimizi tehlikelerden nasıl koruyacağız? Günümüz dünyasının o karmaşık yollarında onlara doğruyu nasıl göstereceğiz? Bu bölümde bu kritik sorunun cevaplarını birlikte arayacağız. Gençlerimiz için hem bir kalkan, hem bir güvenlik ağı, hem de doğru yolu gösteren bir pusula nasıl oluşturulur? Gelin adım adım inceleyelim. Yol haritamız oldukça net. Önce meselenin ne olduğunu bir anlayalım. Sonra gençlerin bu tür ortamlara neden çekildiğini masaya yatıracağız. Ardından da çözümlere odaklanacağız. Ailenin koruyucu kalkanı, devletin güvenlik ağı ve en sonunda da gencin kendi elindeki pusula. Hadi başlayalım. İlk olarak tam olarak neyle karşı karşıyayız? Yani gençler için riskli ortamlar dediğimizde aklımıza ne gelmeli? Aslında tehlike artık üç farklı cepheye yayılmış durumda. Bir yanda bildiğimiz fiziksel tehlikeler var. Kumar, yasa dışı bahis gibi tuzaklar. Diğer yanda dijital dünya var ki, kontrolsüz forumlar ve zararlı içerikler sadece bir tık uzakta. Ve belki de en zoru sosyal tehlikeler. Yani suça iten arkadaş grupları ya da gençleri sömürmeye çalışan kapalı yapılar. Bu üç alanda gençleri hedeflerinden saptırıp geri dönüşü olmayan yollara sokabilir. Peki ama neden? Bu kadar tehlikeli olduğu halde bu ortamlar gençlere neden bu kadar çekici geliyor? Bu sorunun cevabını bulmak, onları yargılamak yerine anlamamız için ilk adım. Gelin şimdi işin kökenine inelim. Gördüğünüz gibi bu oldukça karmaşık bir denklem. Bir yanda gencin iç dünyası var, ait olma isteği, merak, heyecan arayışı gibi içsel faktörler. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var, yetersiz aile desteği, kötü çevre, kötü rol modeller gibi tamamen dışsal faktörler. Yani bu durum basit bir ergenlik hevesi değil, çoğu zaman hem bireysel hem de toplumsal destek eksikliklerinin bir sonucu. Ve işte çözümün ilk ve en önemli katmanına geldik. Aile. Aile, dışarıdaki bütün risklere karşı bir gencin sahip olabileceği en sağlam, en temel koruyucu kalkandır. İşte koruyucu kalkan derken tam olarak bundan bahsediyoruz. Yargılamadan dinleyen, ne olursa olsun güven veren ve destek olan bir aile. Bu kalkan, inanın bir gencin hayatındaki en güçlü zırhtır. Peki bu kalkanı nasıl sağlamlaştıracağız? İşte dört temel direği. Birincisi, evde her şeyin konuşulabildiği o güvenli alanı yaratmak. İkincisi, onlara doğruyu yanlıştan ayırt etme ve gerektiğinde hayır diyebilme becerisini kazandırmak. Üçüncüsü, lafla değil, davranışlarımızla iyi bir örnek olmak. Ve dördüncüsü, enerjilerini atabilecekleri spor, sanat gibi pozitif alanlara yönlendirmek. Bu dört adım, riskli ortamların cazibesini daha en başından kırar. Elbette bütün yükü ailenin sırtına yükleyemeyiz. Toplumun ve devletin de gençleri sarmalayan bir güvenlik ağı örmesi şart. Şimdi odağımızı biraz daha genişletelim.
İşte somut bir hedef buna benziyor. Kaynaklar, ülke çapında 500'den fazla yeni gençlik merkezi ve sosyal tesisin kurulmasını öneriyor. Bir düşünsenize, bu ne demek? Gençlerin spor yapabileceği, sanatla uğraşabileceği, güvenle sosyalleşebileceği yüzlerce yeni alan demek. Bu tabloda bize bütüncül bir yaklaşımın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bakın, sadece mesleki eğitim yetmiyor, sanat ve spor programlarını da finanse etmek gerekiyor. Sadece okulda rehberlik yetmiyor, ihtiyaç duyan her gencin ücretsiz terapiye ulaşabilmesi gerekiyor. İşte bu parçalar bir araya geldiğinde o güvenlik ağı gerçekten sağlamlaşır ve her gence adil bir başlangıç şansı verir. Aile dedik, devlet desteği dedik, şimdi sıra geldi en önemli aktöre. Yani gencin ta kendisine. Çünkü nihayetinde seçimleri onlar yapacak. Bu yüzden de onların eline doğru yolu bulmalarını sağlayacak sağlam bir pusula vermemiz gerekiyor. İşte bu liste, gençler için pratik bir rehber. Bir çevreye girerken, bir arkadaş seçerken aslında kendinize sormanız gerekenler bunlar. Seni ileri taşıyan insanlarla mı birliktesin? Kendi hedeflerinle uyumlu bir yerde misin? Ve en önemlisi, olduğun gibi kabul ediliyor, düşüncelerine saygı duyuluyor mu? Pusulanız her zaman sizi geliştiren ve özgürleştiren yönü göstermeli. Bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Eğer bir ortamda sorduğunuz sorulara net cevaplar alamıyorsanız, bir şeyler gizleniyorsa, sorgulamanız hoş karşılanmıyorsa, bilin ki orası sizin için doğru yer değildir. Bu, özellikle bireyi kendi içine hapseden kapalı yapılar için hayati bir uyarı. Ve son olarak bu soruyla bitirelim. Gençlerimize güvenli bir gelecek sunmak sadece ailelerin, öğretmenlerin ya da yöneticilerin görevi mi? Yoksa bu, toplum olarak hepimizin omuzlaması gereken ortak bir sorumluluk mu? Belki de atacağımız ilk adım bu soru üzerinde hep birlikte düşünmektir.